Bu hafta arasında Rabbin ismiyle birçok ülkelerden gelen kardeşlerle yaklaşık yüz seksen ülkeden gelmiş olan kardeşlerle iki bin kişi civarında toplandık. Birlikte Rabbi izzetledik, Rabbi yücelttik. Orada uluslar için dualar ettik. Özellikle de duamızın konusu İşaya Peygamber'in on dokuzuncu bölümündeki peygamberlikle ilgilidir. Çünkü İşaya Peygamber'in on dokuzuncu bölümünde şöyle diyor. O gün diyor, Mısır'dan İsrail'e, İsrail'den diyor Asur'a bir yol yapılacak. Ve bunu demekle şunu söylemek istiyor ki Mısır'dan başlayan bir yol gelecek, İsrail'den geçecek ve bugünkü Irak, İran'a gidecek. Bu ne demektir? Bu topraklara barış gelecek. Bu topraklara esenlik gelecek ve Mısır halkı da İsrail'in iman ettiği Tanrı'yı tanıyacak, İran'da tanıyacak, Irak'ta tanıyacak, Suriye'de tanıyacak, Ürdün'de tanıyacak, hepsi gelip tanıyacaklar. Bugün her ne kadar baş kaldırıyor iseler de, bugün İsrail'e karşı savaşıyor iseler de, gün gelecek ki Rabbim bu sözü yerine gelecek ve o topraklardaki bütün o engeller, o duvarlar kırılacak, savaşlar duracak ve Rabbin ismi ilan edilecek. Ve sevindirici bir şey ki biz oraya gittiğimizde burada görüyoruz ki evet birçok ülkeler var, Hristiyan ülkeler. Ama orada bir şey görüyoruz ki yavaş yavaş filizlenmekte, İsrail Rab'be dönmektedir. İsrail İsa Mesih'e dönmektedir. İsrail'de kiliseler kurulmaktadır. Ve Yeşua Mesih'in ismi orada İbranice ilan edilmektedir. Ve onların bir amacı var. Evet diyorlar, işte Vahiy kitabında yazılı. Burada ne olacak? İsrail uyanacak ve uluslara müjdeyi dağıtacak. Nasıl ki İbraniler onuncu bölümde, pardon Romalılarda diyorsa ki milletlerin vakti tamamlanacak. Evet, milletlerin vakti artık yavaş yavaş tamamlanıyor ve bizim vaktimiz geliyor diyorlar Yahudi Hristiyanlar. Ve artık diyorlar bu bayrağı biz elimize alacağız ve biz uluslara gideceğiz ve müjdeyi duyuracağız. Ve böylelikle iki kat berekete sahip olacaklar. Birinci bereket İsrail halkıdırlar. Çünkü niye? İbrahim'in soyundan geldiler. Ondan dolayı bereketlidirler. Ama ikincisi de İsa Mesih'e iman ederek ruhsal bereketi alıyorlar.
Bu yüzden kardeşler biz de sürekli evet bunlar için dua edelim ki Rab bu topraklarda, bu Orta Doğu toprağındaki şeytanın egemenliğini kırsın ve parçalasın. Bu sevgisizlik ruhunu kırsın ve parçalasın. O İsmail ki ne zaman ki İbrahim peygamber onu dışarı gönderdi ve bütün mal varlığıyla, zenginliğiyle İsmail'i bereketlemedi. Ona ne verdi? Bir parça somun ekmek verdi değil mi? İşte o günden bu yana tahmin ediyorum ki İsmail babası İbrahim'e karşı yüreği nefretle doluydu. Ve aynı zamanda kardeşlerine karşı, on ikilere karşı, Yakup'un oğullarına karşı nefretle doluydu. Aynı nefret, İsmail'in içinde olan bu nefret bugüne kadar devam ediyor. Ve İshak soyuna karşı hep savaşıyor. Ve Rabbin kelamında da söylüyor. İsmail için kullanılan bir kelime var. Diyor ki İsmail diyor yaban eşeği gibi olacak. Ya bu ne demektir biliyor musun? Yani dizginlenemez. Kontrol altına alınamaz. E bu halde hakikaten de bugün bakıyorsun ki bu haldedirler ve her yere saldırıyorlar. Çünkü niye? İçlerinde ta o günden gelen bir hırçınlık ve bir düşmanlık var. Ama Rab diyor, Moab diyor benim yıkanma leğenimdir. Moab dediği nedir biliyor musun? Ürdün'dür. Ve Ürdün'le yapılan anlaşma var. İki sene önce Ürdün'le bir barış anlaşması imzalanmış. Bu şunu gösteriyor ki düşman olan bir ülke barış anlaşması yapmış. Çünkü gün gelecek, peygamberliklerin içine çok girmek istemiyorum ama saldırılar olduğunda İsrail'in birçoğu Ürdün'e çekilecekler korunmak için, saklanmak için. Rab şimdiden bu ülkeyi hazırlıyor. Ve diğer ülkeler de hazırlanacak ve Orta Doğu üzerine Rabbin yağmurları, bereket yağmurları dökülecek ve milletler İsrail'in Tanrısını tanıyacaklar. Bugün biz kime iman ediyoruz? Biz İsrail'in Tanrısına. Yani ben İshak'ın, Yakup'un, İbrahim'in Tanrısıyım diyen Tanrı'ya iman ediyoruz. Dikkat edin, kafanız karışmasın. Biz İsmail'in Tanrısına inanmıyoruz. İkisi birbirinden çok farklı. Şimdi işin içine birazcık girdim, kafanız karışmasın. Başka zaman daha detaylı anlatırım çünkü bugün fazla vaktimiz yok. Şimdi İsmail Arap iline gitti. Orada başka bir ilah yarattı kendisine. Onun ilahının simgesi de hilaldi.
O hilal hala bugün birçoklarının simgesi olarak kullanılıyor. Ama biz ise kutsal kitap bize öğretiyor ki ben İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un Tanrısıyım. İsmail kendisine bir tanrı yarattı ve hala o tanrının peşine gidiyor. Ama Rabbin kelamı söylüyor ki Orta Doğu topraklarında artık öyle bir uyanış olacak ki İsmail kendi ilahını bırakacak ve İshak'ın, Yakup'un Tanrısının yolunda onlar da yürüyecek. İşte yüz seksen ülkeden gelen imanlılar sürekli bir araya geliyorlardı. Hatta bazen öyleydi ki birbirlerine düşman olan ülkeler bile yan yana gelip o ülkelerden özür diliyorlardı. Ve benim ülkem senin ülkene haksızlık yaptı ve ben ülkem adına tövbe ediyorum, özür diliyorum diye. Ve böylelikle karşılıklı ne oldu? Birbirleriyle barış anlaşması kişiler arasında da olsa imanlının duası işlemesinde etkilidir sevgili kardeşler. Ve böylelikle orada Rabbin önünde ne yapılıyor? Bir zincir kırılıyor. Bir düşmanlık zinciri kırılıyor. Ta ki Rabbin bereketlerinin kapısı açılsın. Hangi ülkede düşmanlık varsa o ülkede bereket olmaz. Hangi ülkede Rab'be karşı bir savaş varsa, ha bilmezler, herkes Rabbin yolunda gittiğini düşünürler ama gerçekte İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcı olarak bir ülke kabul etmiyorsa o Rab'be karşı savaşıyor demektir. O ülkenin bereketi olmaz. Dikkat edin, İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcı olarak kabul edin. O kelam yolunda yürüyen ülkelerin hepsinde de bereket ve selamet var. Kim ki İsa Mesih'i reddediyor, İsa Mesih'i kabul etmiyor ve onun yollarında yürümek istemiyor. Bir de o ülkelere bakın, o ülkelerin hiçbirinde huzur, sevinç, selamet ve bereket yok. Ondan sonra da ne diyorlar biliyor musun? Amerika bizi karıştırıyor. Yok, seni karıştıran zaten karıştırmış. Girmiş şeytan öyle güzel bir karıştırmış ki kafan, fikrin, düşüncen her şey karışmış ve böylelikle bereket de gitmiş. Yapılması gereken bir tek şey var. Selamet reisi, bereketlerin kaynağı olan İsa Mesih'e iman etmek ve ulusların İsa Mesih'e dönmesidir. Bundan dolayı da milletler ne kadar kaynaşırsa kaynasın, ne kadar karışırsa karışsın, Rabbin kelamı İşaya on dokuzuncu bölüm diyor. Evet, o gün diyor Asur'dan İsrail'e, İsrail'den Mısır'a yol açılacak. Rab yolu açacak ve bereketler Orta Doğu üzerine dökülecek ve uluslar da tövbe edip İsa Mesih'i tanıyacaklar. Amin. Öyleyse sizler de bunun için dua edin.
Mezmurda Rabbim mezmurunda şöyle söylüyor. Yeruşalim'e esenlik dileyin. Mezmur söylüyor. Rabbin kelamı. Nereye esenlik dileyin? Yeruşalim'e esenlik dileyin. Öyleyse her ulusun bunu yapması lazım. Kim ki Yeruşalim'e lanet ederse Rabbe karşı suç işler. Kim ki Yeruşalim'i reddederse Rabbi reddetmiş olur. Çünkü Rab diyor kendisini pekiştirdi. Krallığını pekiştirdi. Siyon dağı Rabbin dağıdır diyor. Siyon dağı nerededir bugün? Yeruşalim'in ortasında. Yeruşalim nasıl bir yer biliyor musunuz? Dağın yamacında bir yer. Büyük bir dağ. Etrafı surlarla çevrili. on iki kapıları var. Ve bu dağ yukarıda, yukarıda Siyon tepesi. Biraz aşağıya iniyorsunuz. Aşağıda Moria Dağı. Moria Dağı'nda ne olmuştu hatırlıyor musunuz? İbrahim oğlu İshak'ı kurban etmişti. İşte o Moria Dağı denilen yere de ne koyulmuştu? Süleyman'ın mabedi konulmuştu. Ama şimdi Süleyman'ın mabedinin yerinde bir tane cami var. İsrail halkı oraya gidemiyor. Ve duvar var. O duvarın önünde duruyorlar ve duvarın önünde sürekli hani hep televizyonlarda falan derler ya ki ağlama duvarı diye. Şimdi neden? Çünkü içeri tarafa giremiyorlar. Orası İslamların elinde. Ama bu duvara sürekli geliyorlar. İçeride bölmeler var. Din adamları geliyorlar. Orada sürekli e, kendi ilahilerini söylüyorlar, dualarını okuyorlar. E şimdi burası kimin adına yapılmıştı? Tanrı'nın adına yapılmıştı. Süleyman tarafından yapılmıştı. Ve Rab Süleyman'a demişti ki, Süleyman'a demişti ki evet işte babana söz verdim. Şimdi bu evi sen yapacaksın. Benim adımın yüceleceği evi buraya sen dikeceksin. Ve Süleyman o tapınağı kim için yaptı? İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un adına yaptı. Şimdi o tapınak yıkıldı. Yerine bir cami koyuldu. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu şu demektir. Biz İbrahim'in, İshak'ın, Yakup'un Tanrısının vaadiyle, emriyle yapılmış olan yeri yıkıyoruz. Ve kendi ilahımızın camisini dikiyoruz. Şöyle bir düşünün. Mantıklı bir şey mi bu? Şöyle bir düşünün. Bugün diyorlar ki efendim İsrail mücadele ediyor, İsrail uğraşıyor ki camiyi yıksın. İsrail uğraşmasa da o cami yıkılmak zorundadır.
Yıkılmak zorundadır. Çünkü kimin emriyle yapıldı? Tanrı'nın emriyle yapıldı. Mabet Tanrı'nın emriyle yapıldı ama Tanrı'nın adına, Tanrı'nın emriyle yapılmış olan yeri sen yıktın, kendi ilahının işareti olan bir şeyi koydun. Rab buna ne kadar dayanır dersiniz? Şimdi bu halk geliyor ve bu aynı Efesliler kitabında diyor ya, aradaki bölme duvarı. Aynı arada bir bölme duvarı var. Yani İsrail Rab'be ulaşmak istiyor. Çünkü o tapınak çok önemlidir. Rab Süleyman o tapınağı yaptığı zaman Süleyman dua etti. Ya Rab dedi, kim ki yüzünü bu tapınağa çevirirse, kim ki buraya dönerse, buraya dönüp de dua ederse onun duasını işiteceksin. Hastalığına şifa vereceksin, onu bereketleyeceksin. Böylelikle Rab de bu duaları işitti ve diyor o gün içerisi Rabbin ruhuyla doldu ve göz gözü görmez olmuştu. Şimdi Rabbin ruhuyla dolu olan bir yer İsrail suç ettiğinden dolayı Rab İzzet'ini oradan çekti, başka bir ulus geldi oraya yerleşti. Şimdi diyorlar ki burası bizimdir. Kimindir orası? Orası Rabbin evidir. Onun için de son günlerde diyor Rabbin evi, Rabbin dağı yeniden pekiştirilecektir. O yüzden de Rabbin kelamı bize hep şunu öğretiyor kardeşler. Bizim yönümüzü her zaman İsrail'e çevirmemiz lazım. İsrail bir alamet olarak duruyor. Kaç milyon nüfusu var İsrail'in? Beş milyon. Beş buçuk milyon. Beş buçuk milyon olan İsrail'in etrafında ise iki yüz milyon Arap var. İsmail çocukları var. Ama o iki yüz milyon içinde beş milyon duruyor. Kim tutuyor onu? Bakın ben İsrailli değilim. Ben İsrailli değilim. İsrail milliyetçisi de değilim. Bundan bana ne? Ama Tanrı kelamı böyle söylüyor. Yeruşalim'e esenlik dileyin. Eğer birisi iman ediyorsa İsrail'e esenlik dilemek zorundadır. İsrail'in selametini dilemek zorundadır. İsrail'le barışıklık içinde olan her ulus bereketlenecektir. Çünkü İsrail benim ilkimdir diyor Tanrı Kutsal Kitap'ta. Benim oğlumdur diyor. Tanrı Kutsal Kitap'ta İsrail'e, Siyon'a, Yeruşalim'e özel bir yer veriyor. O zaman ne yapmak lazım? Sürekli dua etmek lazım ki oraya, o esenlik şehrine, çünkü Yeruşalim kelimesi de öyledir.
Yer ve şalem, şalom, selamet. Yani gök, yer manası da gökten gelen demektir. Gökten gelen selamet. Yani Yerusalem'in adı budur. Gökten gelen selamet yeri. Demek ki orada kimin izzeti yüceliği var? Rabbin izzeti ve yüceliği var. Tabi duygusal olarak gitmek, oraları gezmek, dolaşmak, Davud'un mezarına, Getsemani bahçesine ve haliyle oralara dolaştığın zaman şimdi gidiyorsun. Orada Süleyman'ın mabedinin oraya baktığın zaman şöyle karşıya dönüyorsun. Karşıda Zeytinlik Dağı. Zeytinlik Dağı'nın arkasında ne var? Orada Getsemani bahçesi. Yürüyerek gidiyorsun Getsemani bahçesine. Ve orada ağaçlar var ki o ağaçlar diyorlar iki bin yıllık zeytin ağaçları. Şöyle gözünün önüne getiriyorsun ki İsa Mesih ve öğrenciler o ağaçların dibinde oturuyorlardı. Yanına bir e, kilise yapılmış ve orada bir kaya var. Kaya parçası biraz duruyor. Düşünülüyor ki işte Getsemani bahçesinde kayanın önünde durdu İsa Mesih, dua etti orada. Arada bakıyorsun Kidron, Kidron Vadisi var. E Kidron Vadisi'ni geçmiş. Şimdi bunların hepsini şey ettiğin zaman ne oluyor? Hep kelamı düşünüyorsun. Kelamı hatırlıyorsun diyorsun. Aa diyorsun. Bunları ben hatırlıyorum. Evet, İncil'de bunlar yazılı. Kutsal kitapta bunların ismi geçiyor diyorsun. Ve ondan sonra geçiyorsun o dağın, Zeytin Dağı'nın arkasında bazen dua yeri vardı. Dua yerine gidiyorlardı. Şimdi oraya da tepeye, oraların hepsi de İslamların eli altındadır ve oraya da büyük bir dua evi yapılmış. yedi gün yirmi dört saat hiç durmaksızın gruplar oraya gidiyorlar ve dua ediyorlar ki Rabbin esenliği bu etraftaki bütün ulusların üzerine gelsin, dökülsün ve İşaya peygamberin on dokuzuncu bölümündeki peygamberlik bir an önce gerçekleşsin diye. O zaman biz de dualarımızla bu kardeşlere, yüz seksen ülkeden gelen bu kardeşlerin dualarına biz de iştirak edelim kardeşler. Ve her gün dua edelim, yönümüzü o tarafa çevirelim ki Rab esenliğini oraya döksün ve bu savaş çığlıkları dursun. Evet, durmayacak. Yine o topraklarda savaşlar olacak. Ama bir defa milletler gerçekten İsrail'in Tanrısını tanıyacaklar. Bilecekler. Ama oralar yine karışacak. Oralardan yine savaşlar olacak. Yine uzaktan uluslar artık Çin'den mi gelecek, Rusya'dan mı gelecek? Çünkü kutsal kitabın öğretisine göre görüyoruz ki milletler kaynaşacaklar. Bugün bakın kutsal kitabın sözlerinin ne kadar doğru olduğunu düşünün. Bugün Çin İsrail'e düşman. Çin'le İsrail'in ne işi var?
Çin nerede, İsrail nerede? Niye düşman? Düşman. Rusya düşman. Ne olacak? Bu uluslar bir gün gelecek toplanacaklar ve gelecekler ve İsrail'e saldıracaklar. Tam savaşı kazandık diyecekler anda Rab devreye girecek ve hepsi diyor İsrail'in dağlarında yere serilecekler ve İsrail kurtulacak. İşte savaşın sonu bu, hikayenin sonu budur. Onun için ey milletler diyor, niçin boş yere kaynaşıyorsunuz? İşin gerçeği bu. Bundan dolayı da İsa Mesih dedi, incir ağacından ders alın. Günler yaklaşıyor. İncir ağacı kimdir biliyor musunuz? İsrail'dir. İsrail'de olacak her bir olaya olduktan sonra biz Rabbin kelamına bakalım. Günlerin ne kadar yaklaştığını ve de yaklaşmadığını orada görürüz, anlarız. Rab bereketlesin kardeşler hepimizde. Evet, gelin hep beraber Rabbin duasını söyleyelim.